Sıcak olsun mu su?
Olsun olsun.
Pratik mi baba?
Güzel.
Ha?
Güzel.
Güzel değil mi?
Kolay. Hı?
Çok pratik ya. Her erkeğin yapacağı şey.
Ya.
Çıkıyor mu kirler? Oo. Koltuk çok fenaydı.
Evet. Ama uzun yılların şeyi biliyorsun. Bunu aldığım
30 küsür yıllık. Şurayı da yap baba.
bu derin çok oluyor.
Tamam.
Tamam.
Şimdi öbürüne geçelim.
Bunlar çok kötü. Ben de kötü
Şimdi sıcak su veriyor. Şu açık olduğu zaman sıcak su veriliyor. 50 dereceye kadar. Deterjan koymadık ama bu kısma deterjan sürdük.
Öbür su yetecek mi ki?
Doldurduk yani.
Doldurduk.
Tekrar doldurdun mu?
Evet. Fırçala gibi yap baba bir. Hı. Hı. Şöyle. Aşağı aşağı. Heh, öyle. Tamam. Burayı da öyle yapacağım. Böyle yukarıdan aşağı. Bak. Oh.
Hı. Burayı yaptı mı?
Hı.
Evet.
Bak yere çektiriyorsun.
Şuna sürdün mü?
Hı hı.
Koy bunu balkona kurusun.
Şurayı bir daha yap baba bir.
Evet şuraya hele.
Şu üst kısmı.
Evet.
Biraz su dök oraya.
Kısa.
Heh.
Sana doğru, sana doğru. İç tarafı sana doğru. Heh, tamam.
Tamam. Şeyi de açalım. Bu power modu. Böyle daha iyi çekiyor tabii.
Hmm.
Bence oldu.
Tamam. Kapat.
<laughs>
Oldu mu? Şu üstü bir daha yaptın mı?
Oldu.
El tutma yeri tam orası.
Yaptım mı?
Yaparız orayı şimdi bir daha.
Bir daha.
Farklı bir sürü başlığı var. Bu aslında böyle terlik, peluş gibi, onlar gibi küçük yerler için.
Tamam, kepçe.
Bir de böyle dar alanlar için de kullanılabiliyor. Bir fırçala baba şöyle bir.
Yok. Bir dakika.
Hı. Buralarda kirleri çıkarmak için bu daha etkili bu başlık. Bu şekilde farklı farklı başlıkları da var. Babam hızını alamadı. Bütün sandalyeleri temizliyor. Kolay mı baba?
Çok basit, çok pratik.
He.
Kim ürettiyse teşekkür ederiz.
<laughs> Ama çok terledin. Ama gerçi burası Mersin.
Sıcak. Mersin.
Araba için de yaparsın.
Yaparım tabii.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Video buraya kadardı. Hoşçakalın.